Sevgili yükselen aslanlar, evet Mart ayını konuşacağız. Öncelikle sizlerden özür dilerim çünkü Mart videolarım biraz gecikti. Bir haftalık, yaklaşık bir haftalık bir ufak bir grip geçirdim. Video çekecek sesim, enerjim ve görüntüm yoktu. Ama şimdi enerjim gayet yerinde ve ben de başladım tekrar çekimlerime. Umarım hepimiz için faydalı bilgiler olur. Şimdi Mart ayında tabii önemli gezegen hareketlerinden, yani gökyüzü hareketlerinden biri ay tutulması 25 Mart'taki, ona değiniyor olacağım. Ama öncelikle çok yoğun bir balık enerjisi var gökyüzünde. Ve tabii bu sizler için, sevgili yükselen aslanlar için 8. ev teması. Demek ki maddiyat çok önemli. Yani özellikle kontrol dışı maddi değerler, eşin parası, ortak parası, işte krediler, miras, vergi, emeklilik, yani hep böyle bir para düşünüyorsunuz. İşte burada belki borsada yatırımlar yapıyorsunuz, işte piyangoymuş, vergiymiş, dediğim gibi başkalarından gelen kaynaklar ve aslında biraz krizlerde var. Yani çünkü o balık temasında biraz çok su enerjisi var gökyüzünde. Burada tabii çok da net değil her şey. Kaotik bir enerji var. Biraz o suyun hem bırakış edilgen ama hani ne yapacağı belli olmayan enerjiler de var. Dolayısıyla sizin için biraz kontrol dışı maddi kaynaklar, krizler ama bir taraftan da çok yüksek bir metafizik ve küllerinden yeniden doğma ve spiritüel alanları, psikolojik alanlarınızla da çok ilgilendiğiniz bir zaman dilimindesiniz. Bunu zaten hissediyorsunuzdur diye düşünmekteyim. 10 Mart'tan itibaren Merkür'ün Koç'a geçişiyle birazcık da olsa o gökyüzündeki su enerjisi ateşe doğru gidecek. Ama yine de belki işte 10 Mart'tan itibaren yurt dışına gitmek, işte daha fikirlerinizi medyatikseniz daha hızlı, daha atak, değil mi? O Merkür Koç'un daha hızlı, daha atak, daha cesur enerjilerinde kullanabilmek enerjisi. Her ne olacaksa burada artık sizin için daha felsefeler, daha eğitim odaklı, daha yurt dışı odaklı, daha seyahat odaklı bir enerji devreye girecek. Ve yine aynı gün 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay var. Bu Balık burcunun 20 derecesinde bir yeni ay ama işin içinde ona eşlik eden bir Neptün var. Neptün de Balık'ta biliyorsunuz. Şimdi burada bu yeni ayda sizin için yeni para kaynakları, yeni finansal, işte belki eşin parasıyla alakalı yeni değerler, belki emekliliğinizle alakalı, tabii senaryonuz her neyse, Ve orada işte dediğim gibi yeni kazanç kapıları ve bunlar başkalarından gelen kazanç kapıları. Yani belki bunlar işte bir miras olabilir ama inşallah Allah korusun biri ölüp de bir miras gelmez de yaşarken de size bir pay. Değil mi? Burada hisseli paralar çünkü. Yani orada sizin kazandığınız bir para değil de size gelen, size verilen başkasından gelen bir kaynak var. Bu birinci senaryo. İkinci senaryo çok yüksek bir metafizik bilgi, psikolojik bilgi, adeta küllerinden yeniden doğma enerjisi. İşte borsayla alakalı belki daha fazla yatırım yapma gibi enerjiler, bunlar da olası ama işin içine Neptün var. Demek ki biraz böyle çok yatırımlarınızı yaparken çok da böyle risk almayın derim ben. Biraz çünkü kaotik bir enerji var. Onun için burada özellikle hayallere, ideallere dikkat. Biraz kaçış enerjisine dikkat. Yani bu psikolojik olaylarla, temalarla, işte bu ruhsal psikolojik alanlarla ilgilenirken çok da abartmayın. Yani böyle çok da bu çalışmaları böyle canınızı acıtacak şekilde bir şey öğrendiniz, hadi yapayım, hadi yapayım gibi yapmayın. Yani kendinize nazik olun derim ben. Ama sonuçta bu bir yeni ay. Ve bu yeni ay özellikle sizin için tabii ki bir yeni para kazanç fırsatları verir diye düşünüyorum. Ve tabii orada Satürn 2,5 sene orada olacak. Demek ki size bu temalarda yenilik enerjisi var. Sağlam bir fazladan gelir gelebilir. Ama bu sırada kazandığınız paralar başkasından gelen paralarla alakalı da hep bunları daha kurumsal bir alana dökmek isteyeceğiniz bir zaman dilimi de olabilir diye düşünüyorum. 12 Mart'ta Venüs Balık burcuna gelince artık orada gerçekten bu başkalarından gelen kaynaklarla alakalı çok güzel şanslar verir. Çünkü Venüs parayı da anlatan bir gezegen. Küçük iyicil dediğimiz bir de balık da muhteşem çalışıyor. Daha da ne olsun. Böyle aynı zamanda cinsel alanınız, mahrem ilişkileriniz, yani başkalarıyla kurduğunuz özel ilişkilerde de, ikili ilişkilerde de daha romantik, daha duygusal, daha o aşkın içindeki, sevginin içindeki evrensel alanı anlayabilme enerjisi de olabilir. Burada tabii keyifler, işte evrensel sevgiler, bunlar hep daha spiritüel alanlar. Bunlar hep sizin için görünür olacak. Ve tabii ki paralarda şanslar. Yani burada büyük şanslar gelir diye size düşünüyorum. 20 Mart'ta artık biraz gökyüzündeki bu balık enerjisi ateş enerjisine doğru, ateş elementine doğru ilerliyor olacak. Çünkü 20 Mart'ta artık Güneş Koç burcuna geliyor ve orada yeni astrolojik yıl başlıyor. Aynı zamanda Gece gündüz eşitlenme, işte ekinoks dediğimiz artık baharın başlanması ve tabii sizin için de yurt dışı temaları. Yani artık ciddi ciddi bir yurt dışı seyahatleri, daha belki eğitim, daha yüksek eğitimler, felsefeler, işte medya teması, medyada daha görünür olma ve orada tabii Güneş Koç'ta çok güçlü, çok güçlü. Yani bir liderlik, bir öncü, bir şeyler başlatmak, sizin için hem eğitim, hem eğitim alma, hem eğitim verme, üniversite teması, yurt dışı teması. Yani bunlar gerçekten size çok açık olacak. Ve tabii burada artık bahar başlıyor, enerjiler yükseliyor, doğa uyanıyor. Bizler de tabii bundan nasibimizi alacağız. 23 Mart'ta Mars balığa geliyor. Şimdi orada 8. evinize gelen Mars size biraz sağlık temalarına dikkat edin derim ben. Krizlerde özellikle erkek figürlerden erkek kardeşiniz varsa hani bu temalardan size biraz krizler verebilir. Ama yine de burada para ve başkalarından gelen kaynaklarda yine orada bir hareket, eylem. Ama Mars balıkta güzel çalışmıyor, rahat çalışmaz. Biraz hani böyle pasif agresif çalışır. Biraz kendini ortaya koyamaz. Biraz hedefe ulaşmakta zorluk ama yani kafa karışık Mars balıkta. Demek ki yine de yatırımlarınıza dikkat edin. Gerçi Venüs orada size yardım eder diye düşünüyorum ama böyle tehlikeli, riskli temalara karşı dikkatli olun, olur mu? Yani çok da ayağınızı biraz yorganınıza göre uzatın. Bir önünüzü görün. Ondan sonra yatırımlara işte borsa, vergi, kredi, hani bu başkasından gelen paralarla alakalı mücadele etmeniz gerekecek ya da belki sorumluluklarını almanızı gerektirecek temalar olabilir diye düşünüyorum. Dikkatli olun. Ve tabii Mart ayının en önemli gezegen hareketi 25 Mart'taki ay tutulması terazideki. Tabii bu terazi koç hattındaki tutulma 19 yıl önceki temaları barındırıyor. Yani 19 yıl önce 14 Mart 2006'da aynı Saros ailesi dediğimiz 113 Saros numaralı tutulmayla aynı ailede. Demek ki bir bakın bakalım 14 Mart 2006'da aşağı yukarı neler yaşadınız? Çünkü burada biraz yakın çevreyi bırakıp kendi düşünme ve ilişki kurma şekillerinizi bırakıp biraz özellikle yurt dışı temalarına doğru gitme, biraz daha anlam arayan, eğitim alan bir enerji açığa çıkacak. Ve tabii bu ay tutulması biliyorsunuz bir dolunay aynı zamanda ama 6 ay etkili bir dolunay. Demek ki bir karar alacaksınız, bir hasat alacaksınız, bazı bitişlere şahitlik edeceksiniz. Bunlar ne olabilir? Eğitim teması olabilir.
Yolculuk teması olabilir. Kardeşler, kuzenler, onların hayatıyla alakalı bazı sonlanmalara, bazı bitişlere şahitlik edebilirsiniz. Tabii burada hep biraz haklı haksız temalarına, biraz uyum temalarına, biraz bu tutulmada adalet, hak, hukuk temalarına dikkat edin. Çünkü 3. ev ve 9. ev hattınızda olan bu temalar hem eğitim hattınız, hem üniversite hattınız, hem yolculuklar, hem yakın çevre, kardeş, kuzenler ve biraz iletişim ve hak hukuk temaları, medya temaları, yazma çizme temaları. Yani bütün bunları barındıran geniş bir çerçevede bir ay tutulması var. Demek ki orada bir hasat var, bir sonuç var, bir bitiş var. Artık bakalım senaryoya göre siz nasıl yaşayacaksınız? Ama burada dengede olmayı gerektiren olaylar, durumlar size test olarak gelecek. Tutulmaların etkisi tabii zaten tutulma etkisindeyiz yani şu anda. Çok hızlı ve çok da kontrol edilemez etkilerdir. Umarım en keyifli ve en faydanıza olacak şekilde geçirirsiniz bu ayı. Kucak dolusu sevgiler.